Mehmet Tezkan, halktv.com.tr. Sansür yasasına FETÖ'cü taktiği. Sansür yasası resmi gazetede yayınlandı, yürürlüğe girdi. Aslında keyfiyet yasası demek daha doğru olur. Yasa o kadar muğlak ki istediğine sansür uygular, istediğine hapse atar, istediğini görmezden gelir. Haber yalan der, kamu düzenini bozuyor der, endişe, korku, panik yaratıyor der, kamu barışını zedeliyor der, genel sağlığı tehdit ediyor der, der oğlu der. Neye göre der, işine gelip gelmediğine bakar, kulpu takar. Açıkçası bu yasa gözdağı yasası, tehdit kanunu. Ne söylersek boş. Yasa AKP, MHP oylarıyla meclisten geçti. Hiçbir uyarıyı, hiçbir öneriyi dinlemediler. Cumhurbaşkanı onayladı. Şimdi merak konusu olan yasanın nasıl uygulanacağı. Tamam, muhaliflere karşı uygulanacak ama nasıl? Bence FETÖ'cülerin yöntemini izleyecekler. Önce hakareti alışkanlık haline getiren birkaç kişiye fatura kesecekler. Gördünüz mü? İşte yasayı bunun için çıkardık diyecekler. Toplumda kabul görmeye çalışacaklar. FETÖ'cüler de Ergenekon dosyasını açarken önce kuvvetli şüphelilerden başlamışlardı. Toplumda kabul gören kişilerden, silahlar, bombalar falan derken torbayı büyütmüş, içine gazetecileri, akademisyenleri, sivil toplum kuruluşlarını bile atmışlardı. Ucu ta Genelkurmay Başkanı'na kadar gitmişti. Genelkurmay Başkanı bile terörist ilan edilip hapse atıldı, düşünsenize. Bu yasanın da gidişatı böyle olacak. Önce troll sosyal medyacılar afişe edilecek, sonra ağır ağır muhaliflerin üzerine gidilecek, daha sonra erişim zorlaştırılacak. İktidarın bu yasayı çıkarmaktaki amacı belli. 1. Sosyal medya üzerinden muhalefetin önünü kesmek. 2. Gözdağı vererek sosyal medya ağlarının kullanılmasını azaltmak. 3. Bir iki örnekten yola çıkarak sosyal medyaya erişimi daraltmak. 4. Muhalif haber kanallarını etkisiz hale getirmek, haber iletemez duruma düşürmek. Yasayı hazırlayanlar Avrupa'yı örnek aldık diyorlar ama doğru değil. Rusya ve İran'daki uygulamaları kopyaladıkları belli. Rusya ve İran'dan esinlenmişler. Rusya, Ukrayna işgaline karşı çıkabiliyor mu? Hayır. Rusya'da Putin'e karşı muhalefet yapılabiliyor mu? Hayır. İran'da herhangi bir toplumsal olaya karşı, protesto eylemine karşı sosyal medyaya erişimi kapatılıyor mu? Evet. İletişimin önüne geçiliyor mu? Evet. Erdoğan da aynısını yapmak istiyor. AKP de aynısını yapmak istiyor. Bizim sonumuz da bu. Bu yazımı not edin bir yere. Yavaş yavaş hepsi olacak. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.